Abi bir de sevdikleriyle kalanlar da var. Ay ne koyar biliyor musun adama?
There you are. You can't hide from us, you know.
Buradasın.
Like I said, mourning's best done with friends.
Dediğim gibi. Yas tutmak en iyi arkadaş yapılır.
Lucien!
What? It is. Grieving alone's the worst.
Where's mine?
Santé, les amis.
Santé!
Yeah, no, yeah. Could use a drink.
5 tables this year. You see that?
Bu 5 masa.
Told you we'd beat the 34s. Even Maelle showed up, and she hates these things. Want to go take a look?
I don't... Maybe later. I'll catch up. I'm okay. I'm okay. You go.
Yeah. Time for a refill anyway.
There's an excess of wine, again. Thank your sister for her generosity.
Oh, and try to enjoy yourself. Don't drink alone, you weirdo.
Yeah, right. Enjoy myself.
Ne festival ne festival. Böyle festival olmaz olsun.
Let's at least check on Maelle and my apprentices.
Hey, Gustav, check out the new pictos I made.
Hey Gustav, yaptın.
Looks a bit rough. You sure it works?
Gerçekten çalıştığına emin misin?
I've been working on this for months.
Aylardır bunun üzerinde çalışıyorum kişisel.
It's my personal master.
Your personal masterpiece seems a little...
It's dead useful, trust me.
Sure, why not?
Great. I'll trade it for one token.
Tamam, bir jeton. Bu hastalıklı merak diyelim. Al jetonu.
Call it morbid curiosity. Here, your token.
You won't regret it.
Pişman olmayacaksın muhtemelen. Hızlı bir inceleme bunun prekürsör olduğu gibi kullanılmaz olduğunu.
You won't regret it.
Yani
Probably.
Hey, Amandine.
Değil mi?
Having fun?
Eğleniyor musun?
Oh, hey, handsome.
Selam yakışıklı.
Perfect timing.
Yani.
I'm styling everyone before we ship out. Gotta look sharp when we hit the Paintress, eh?
Certainly important.
Kesinlikle öyle. Benim saçlarım 5.
Can you start me up too?
On it.
Hadi.
Just bring me a token.
Jeton istiyor her şeyde.
Hello there, Gustave.
Merhaba.
Colette, you've been holding out on us.
Relics from before.
That's kind of you to share.
I may not be able to join the expedition.
Bu sefer
Ah, I should have.
tahmin etmeliydim. Ha, buradaki herkes jeton istiyor. Jetonumuz olmadığı için
Think there's other survivors out there?
sadece dışarıda başka hayatta kalanlar var mı?
Doubtful. We would have seen signs.
Şüpheli işaretler görmüş olur.
But not impossible.
Ama
Maybe if they have shield domes. But they would have been overrun by Nevrons before they could build any.
belki de kubbe varsa
We were lucky the fracture dropped us out here.
I don't know. People are resourceful.
I like that.
gidelim. Oğlum biz nereye gideceğiz?
You came.
Kadın kim? Geldim.
I wasn't sure if I should.
Gelmenin gerekli.
You've been avoiding us.
Biraz kaçıyordum yapmak.
You didn't have to.
I heard Seba filled my spot.
Yeah.
Do you think I'm a coward for staying?
Do you?
Sen düşünüyor musun?
Not anymore.
Artık düşünmüyorum. Hepimiz dünyayı değiştirelim.
Not all of us can change the world. Some of us can.
Meaning what?
Değiştirelim. Ne demek bu? Kabul edilemez.
Make yourself accept the unacceptable?
Kabul etmeyi mi zorluyorsun kendine?
Make believe it happened.
More like rediscover
Yani daha çok yeni keşfetmek gibi mutluluğun bir belki de hoş.
happiness.
It makes me sad to hear you talk like this. The Paintress stole so many things.
No, you misunderstand.
Hayır, yanlış.
If you say so.
Öyle diyorsan.
Wow, so many expeditioners.
Aa, bu katı.
So
Kardeşimizin yanına gidelim abi ya. Kardeşimiz mi demişti?
I knew I'd find you here.
Seni burada bulacağımı her seferinde.
Having second thoughts about...
Please. More ready to go than you are.
Lütfen. Ben gitmeyeyim.
Yeah, I know.
Evet biliyorum.
Look, I know we've been over this, but as your guardian, I need to say this one more time.
Bunu daha önce konuştuk biliyorum ama vasin olarak bunu bir kez daha söylemem gerek.
The rest of us only have a year left, but you've got 9 good years before your gommage.
Bizim sadece bir yılımız kaldı ama senin
You don't need to leave yet.
henüz gitmen gerekmiyor.
It's a lot to risk.
Daha fazla risk var.
1 year out there is better than 9 years in here.
Dışarıda bir yıl, burada 9 yıl.
I know you think that, but it's...
Böyle düşündüğünü biliyorum ama eğer birisi kalacaksa o sensin.
If anyone should stay, it's you. You have friends and family who want you here.
Burada senin istediğin var.
So do you.
Senin de var.
No, I don't.
Hayır, benim yok.
Emma thinks of you as family.
Emma senin ailen olarak görüyor.
Lumiere's not my home.
Benim evim değil.
Not the way it is for you.
Senin için de değil.
Besides, this way I can keep an eye on you forever.
Ayrıca bu şekilde Emma sana göz kulak olabilir.
Right, because she needs eyes everywhere.
Tabii. Çünkü
Shush. You're lucky you have a sister who cares.
Sus. Benim için önemseyen bir kız.
Doubly lucky, since now I have two.
Kardeşim olduğu için iki kat şanslıyım.
All right, enough chit-chat.
Tam bu kadar yeter gevezeklik.
Come on, old man, let's have a duel.
Hadi ihtiyar, bir düello yapalım. İhtiyar mı?
You're pretty much the oldest man in Lumiere now, no?
Şu an en yaşlı erkeği sensin. Değil mi?
This time, I'm not messing around.
Hadi. Bu sefer şaka yapmıyorum. Abi bu arada anladığım kadarıyla yaşa göre adamlar yavaş yavaş dünyayı siliyor. Yakında herhalde sıfırlanacak ve bebekler falan mı kalacak bir yaşa kadar falan. Çok saçma. Normal saldırı yapalım.
No shame losing to a superior fighter.
Yani istediğin kadar basabiliyormuşsun. Güzel. Yetenek. Bizim 6 var.
Ah, this is weak.
Hayda.
Hope your Lumina converter works better than your dueling.
Kaçamadık. O şeye alışmamız lazım. 3 şeyimiz var. Bir saldırı yapacağım abi normal. Ona alışmam gerekiyor hala. Ona alışamadığım sürece şey yok. Q'ya şey yapacağız mı? Sıyrılma en basit. En azından onunla yaparak şey yapabiliyoruz. Normal bir saldırı. Sıyrılma biraz zor abi. Şey yaparak mı kaçsak diye düşünüyorum ama sıyrılmayı öğrenmem lazım. Normal saldırı daha yapacağım. Yeteneği aşırı şarjı kullanalım abi.
For those who come after.
Sıyrılmayı çok rahat yapabiliyorum ama şeyi tam olarak anlayamadım. Kaçınmak için. Yani karşı saldırı vesaire muhabbetini.
Not bad for the oldest man in Lumiere, eh?
En yaşlı adam. Fena değil ha.
Congratulations, you beat a teenager.
Tebrikler, bir genci yendin. Al bakalım.
Take this token.
Hak etmiş olduğun ödül.
Don't get too drunk tonight, okay?
Heh. Festival ödülleri almak için jeton.
Where are my scallywag apprentices? I promised to find them at the festival.
Bir revanş daha verelim ya.
Yes!
Hem de ben elim alışmış olur abi ona.
No shame losing to a superior fighter. Hope your Lumina converter works better than your dueling.
Kaptırma biraz zor oluyor ama bayağı bir zor oluyor. Tamam. Tam zamanlamayı tutturmak biraz zor ama yapıyoruz. Evet. Bir yetenek daha kullanalım. Hemen bir Luminance saldırısı daha. Hop. Yetenekler. Tabii ki aşırı şarj. Hedefi kullan.
For those who come after.
Aa, basamadım.
Hepsinden de 4 yedik. Sıyrılmayı bile yapamadık. Evet. İkisi için de uygunluğu yok.
Not bad for the oldest man in Lumiere, eh?
He, sürekli şey yapabiliyoruz yani, savaşabiliyoruz abi. Çok güzel. Ben dedim belki bir şey veririz.
Commander?
<sighs> Saw you with Sophie. You talk?
Yeah, Where's your daughter?
Kızım nerede? Üzgünüm.
Leona's upset.
Benim.
Shit.
It's okay.
Sorun değil. Anlanmasına gerek yok.
She doesn't need to understand.
Yeah.
Yaşadığım sürece.
I'm counting on you.
Sana güveniyorum.
Nope.
Oh no.
Hiç baskı yok. Hayır. Tonlarca baskı var.
Lots of pressure.
Sen
You and Lune and your Luminous.
Thanks, but that's not...
Teşekkür ederim.
Everyone has a role. We have a really good team, thanks to you.
Tomorrow comes, my friend.
Yarın gelecek dostum.
Doesn't it always?
Her zaman gelmez mi?
Gustav, just the man I wanted to see.
Gustav, tam olarak da.
You want a rematch, don't you?
Rövanş mı?
Well, it's my last chance, isn't it?
After tomorrow, you'll be the undisputed.
That's tomorrow. What about...
Şey, o yarın ya bugün.
Who am I to deny you? But
How many years ago was the fracture?
Der.
you're kidding. This is your question.
Yes. When did our world break apart and our luminous city get thrown into the middle of the ocean?
Evet, dünyamız ne zaman parçalandı ve ışıltılar yanılma ne zaman oldu? 33 yıl önce.
33 years ago.
Really, Gustav, I gave you such an easy question.
Gerçekten mi gerçekten? Çok kolaydı bu soru. Hadi tekrar dene.
How many years ago was the...
You're kidding. This
Yes.
33 yıl ekle. Aynen 67 yıl önce.
67 years ago.
Brilliant. I concede.
Harika. Pes ediyorum. Sen tartışma.
You are the undisputed...
What are you talking about?
Neden bahsediyorsun?
Every child knows this. The monolith's essentially a reverse calendar, counting down since the fracture happened in year 1.
Her çocuk bunu bilir. <laughs> Bu da gerçekten.
All right, fine.
Pekala, tamam.
Another one then.
O zaman başka sorayım.
Which was the first expedition to depart for the continent?
Kıtaya doğru yola çıkan ilk sefer hangi? Her şey sefer sıfır.
Expedition Zero.
Correct.
Doğru. Hala beni rahatsız ediyor.
That still annoys me. They left in year 100.
100 yıl önce ayrıldılar. Bu sefer 100 olarak adlandırılmalıydılar.
They should be called Expedition 100. Makes no sense.
Bu mantıklı değil. Monolith 0 ulaşmadan önce Lumiere çoktan yok olacak.
Lumiere will be long gone before the monolith hits zero. All right, last one.
Tamam.
Get it right, maybe I'll give you a token.
Sonuncu doğru cevap ver. Belki sana bir falan veririm. Hadi bakalım.
What is a Lumina?
Limon nedir? Limon nedir? Savaşta bir piyasa yeterli sayıda kullandıktan sonra içselleştirilmiş yetenek. Özel bir silah türü Lumiere sayıda kullandıktan sonra içleştirilen bir yetenek.
Abilities you internalize by using...
Well done. Well done.
Not really.
Aferin, aferin.
I mean, I created the Lumina converter, so...
Pek sayılmaz.
<clears throat>
Resmi olarak aramızda beni sonlandırıyorum.
I hereby officially end our feud.
Seni
With your departure, Lumiere loses a...
bir kaybı. İyi
You big softy.
Seni duygusal sersem.
All right, all right, here's a token.
Tamam tamam. Al sana bir jeton. Tamam, bir jeton daha kazandık. Bunlarla zaten konuştuk.
Hey.
Selam.
Hey yourself. You okay?
Selam sana da selam. İyi misin? Bu konuşmak ister misin?
Yeah, actually,
That's okay.
Aslında istemem. Sorun değil.
what about you? You say goodbye to...
Ya sen?
Oh, that was over ages ago.
Veda ettin mi? Aa, çok uzun zaman önce bitmişti.
Oh, sorry.
Ha, özür dilerim.
I really thought you guys would work out.
Gerçekten ikinizin de yolun gideceğini düşünmüştüm.
It's for the best. I need full focus on the expedition and our team.
En iyisi bu sefer tamamen odaklanmam gerek ve ekibimizin birbirimize başka kimsemiz yok.
Yeah. We're all we have.
Evet, bir başka kimse olmayacak.
Glass of wine? Or a hug?
Başka bir kadeh şarabı almak mı?
Keep your sweat to yourself.
Yani kendine sakla.
Bring yourself a glass of...
<laughs> Kısa bir kadeh şarap.
Who exactly are you talking to?
Tam olarak kimle konuşuyorsun?
They cut servers from the budget years ago.
Yıllar önce bütçe kesintisini yüzünden garsonluktan çıkarttılar.
The ultimate indignity.
Nişanlanma, kendimize hizmet ettiğimiz veda partisi burada bir yere.
A farewell party where we serve ourselves. Is a metaphor.
I'm betting you've got another bottle stashed in your coat somewhere.
Bahse girelim pantolonun bir yerde sakladığın başka bir şişe vardır.
You gonna share?
Paylaşacak mısın?
You wound me. But yes, in fact, I do have it.
Bu aslında bir şişem var.
Always be prepared.
Her zaman hazırlıklı ol.
Or was it always bring backup?
Yoksa bekle bulunur muydu?
Same difference.
Her ikisinde aynı keşke.
Right.
Tamam.
And I am prepared.
Ben hazırlığım yaşa.
Prepared to live. And...
<laughs> You're such an idiot.
Tamam bir aptalsın.
Hey, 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 hey.
Hey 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 hey.
We've got your Lumina converter, yeah?
Lumina dönüştürücü var değil mi?
I believe.
Ben inanıyorum. Lumina'dan hazırım.
I'm...
Yeah, well, we've only tested it here.
Evet, her şey bunda test ettik.
Who knows what we'll meet on the main continent.
Ana kıta ki nerede?
We'll need more field testing once we land.
Kim bilir? Kayra. Ve çıktığında daha fazla sana test yapmamız gerekecek.
Don't worry, buddy.
Endişe dostum.
I've got you covered.
Benim kollarım.
Great. Thanks.
Harika, teşekkürler. Evet.
I can't believe you're working right now.
Bana çalıştığını inanamıyorum.
Tristan dragged me here.
Efendim.
Is that the final spot?
Dedi. Final noktası bu sefer sıfır noktasına üçgen.
It's amazing you triangulated
Olmaz.
Theoretically, extrapolated from the archives, but so much of the landscape has changed.
Teorik olarak arşivde yaptıklarım ama 60 yıl önceydi. Manzaranın birçok kısmını değişti.
I trust your calculation.
Hesaplarımda güveniyorum.
Thanks.
It's a good strategy for tracing their steps.
Teşekkürler. Onları izinde gitmek için bir strateji hatta kalanlarında olan tek sefer olan monolitlere ulaşmayı başardılar yani.
They're the only expedition with any survivors, and they made it to the monolith, so.
Assuming the records are correct, my calculations are correct, that they left clear markers, that road conditions haven't changed, that...
Kayıtları doğruysa, hesaplamaları doğruysa, net işaretler bıraktıkları yolları koşulları değiştirmediğini varsaysak bir ilişkiye ihtiyacım var.
You need a drink.
Go away, Gustav.
Git buradan kız. Kovulduk ya lan.
I just finished calibrating the Lumina converter.
Mine dönüştürücü kalibrasyonu henüz bitirdim.
We can launch test runs as soon as we land.
İner inmez test etmeyi biliriz.
Perfect.
Hey, does Lune seem preoccupied to you?
Mükemmel. Hey, Lumine sana dalgın geliyor. Son zamanlarda uzak davranıyor.
Well, it's Lune.
He, Lumine işte. Farklı hissettiriyor.
I haven't noticed anything, but you know her better.
Ben bir şey fark etmedim ama sen onu daha iyi tanıyorsun.
Have you talked to her?
Onunla konuştun mu?
No, she doesn't like people prying.
Yok. Başkaları işini burnunu sokmadığım hoşlanmaz.
I've known her since we were 6.
Onu 6 yaşından beri tanıyorum.
She hates personal questions.
Kişisel sorunları nefret eder.
Ah, right. You were both apprenticed to her parents.
Evet, ikimiz de onun ailesinin yanında çalışacaktınız.
Yeah.
Evet, diyelim bir sıkı disiplin vardı.
Let's just say they ran a tight ship.
I can...
Tahmin edebilirim. Evet.
Ready for tomorrow?
Yarın için hazır mısın?
Yeah. Been ready.
Evet, çoktan hazırım.
What about you?
Ya sen duyduğuma göre kolunda 32 seçilmişsin.
Heard you were elected Commander 32.
I've already claimed Alan's office.
Tebrikler. Lan ofisinde çoktan sahiplendim.
It's got a nicer view than mine.
Benimkinin daha güzel manzarası var.
A view of the Paintress.
Ressam kadın manzarası mı?
You're sicker than I thought.
<laughs> Düşündüğümde daha hastasın.
She won't be there for long.
Oradan uzun süre kalmayacak.
If we fail, though.
Eğer başarısız olursak, bir düşün devam edersek teori toplanır ve ilerlemeye devam ederiz.
When one falls, we continue. We'll pick up and we push on.
Ama biliyorum yapabilirim.
But I know we will meet it.
Hadi bakalım. Yakında burada çocuklar kalacak abi.
Gustav, we got something for you.
Mustafa, senin için bir şey var.
For your field notes, so when you come back, you can tell us everything.
Av notları için böylece dördünde her şeyi anlatabilirsin.
They'll definitely want that for the museum.
Günlük. Müze kesinlikle seni isteyecek.
The complete record of the expedition that destroyed the Paintress.
Ressam kadın yok eden efendim tam kaydı.
Oh, and if you find journals from the other expeditions, make sure you save them for us.
Aha bir de eğer şey.
I shall faithfully record all our adventures, every strange...
Emin ol. Tüm maceralar
And Nevrons.
I can do that.
bunu yapabilirim.
And in return, do you solemnly promise to take care of the shield dome while I'm gone?
Ve karşında yokken kalkan ciddi bir şekilde veriyorum.
I'm entrusting you with this.
I promise.
Söz veriyorum.
Promise.
Söz.
Adrienne?
Andre.
I'll use everything you taught us, Monsieur G.
Bir öğrettiğin her şey için kullanacağım. Merci. Ama söz vermiyor. <laughs> Anladığım kadarıyla en son boss fight olarak ressam kadını da şey yapıyor olacağız. Dur lan. Şey devam et.
Oh, hey, Gustav, your sister's here.
Hey Gustav, kız kardeşim burada.
Yeah, I have to go talk to her.
Evet, gidip onunla konuşmam lazım.
Take care of each other. My darling sister has arrived.
Kendinize iyi bakın. Sevgili kız kardeşime veda ettim.
She'll kill me if I don't say goodbye.
Bunlarla konuştuk, bunlarla konuştuk, bunlarla konuştuk. Şu abimizde ne var?
Come, let's play some cards.
Biraz kart oynayalım mı?
No way.
Asla, herkes kendi yaptığını
Everyone knows.
Ah, that's just what sore losers say.
biliyor. Bu sadece kaybedenlerin söylediği ressam kadın mı?
Come now. You're going to be a little cautious mouse.
Öyle bir bir fare olacaksın.
Cautious is good.
Tam olarak
Ah, we're expeditioners.
biz seyirciyiz, akıllı ol ve evet aynen ama cesur da ol.
Stay smart, yes, but be bold, huh? You can't win if you don't play.
Anladın mı? Oynamazsan kazanamazsın.
Money's no good out there anyway.
Orada paranın değeri yok zaten.
Why are you trying to fleece me?
Neden benim?
'Cause winning's fun.
Çünkü kazanmak eğlenceli. Abi adamlardaki psikopatlık derecesi.
These all yours?
You gonna lecture me on drinking?
Ne işin varsa ders mi vereceksin?
I wouldn't dare.
Yok canım asla.
Just calculating how much it'll hurt.
Yetiştirmeyi ne kadar atacağım?
You can start now.
Şimdi başlayabilirim.
To Sophie, who was always unapologetically Sophie.
Hadi karar ver. Çok zaman kaybetmeyen, dün ödün veren yani cesur ve sevgi dolu arkadaşım.
To Soph.
Sofia için.
Seriously though, this is gonna hurt tomorrow.
Yalnız gerçekten bu yarın. Yarın gelecek ama henüz değil.
Tomorrow comes, but it ain't here yet.
Denizi ayık geçeceğim.
Sober's better than deathly hungover.
Ölümcül bir akşam kalmadığına göre ayık olma daha iyi.
No, not for that.
Hayır, öyle değil.
Ah.
Ah, git biraz iç.
Go have some drinks.
Ben niye içiyorum abi? Bir şey veriyordu. Bu saç stili ayarlıyordu. Bu ne yapıyordu?
Welcome back. You're here for the art.
Tekrar hoş geldin. Eserler için mi geldin? Mevcut jetonumuz 2. İlerle. Merak ediyorum. İşte bir jeton. Bunu düşünmem gerek.
I need to think about it.
Ya jetonları harcamayacağım abi. Ya da jetonlar burada mı? Burası için mi harcanıyor abi sadece ya?
Welcome back.
Neyse.
Yes, I'm curious.
Take good care of it.
İyi bak, yolun açık olsun. Eski bir kapı için eski anahtar.
Ready for your new haircut?
Saç değiştirmeye gerek var mı? Görelim bakalım neler yapabiliyorsun. Hayır, teşekkür ederim.
No, I'm good. But thanks.
Saçlar iyi abi ya. Şundan
Take good care of it.
bir kere yapabiliyormuşuz. Neyse. Şunu da o zaman <laughs> ayarlayalım.
Ready for your new haircut?
Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Hadi görev bakalım.
All right, let's see what you've got.
Andrea güven saçının deney yapmaya çalışıyor. İyi görünüyor.
Voila. Looking very fine indeed.
Bu arada gerçekten harika, muhteşem saç.
You'll die with a
Hayır abi ya. Eski saç daha güzeldi be.
Voila. Looking very...
Neyse. Evet. Kız kardeşimizle konuşmadan diğer kız baş danışman varlığın sözü onunlandırdı.
The chief counselor honors us with her presence. What? Still mad I'm going?
Ne gelir halinde kızgın mısın bana?
This is the definition of a fool's quest.
Bu görev gerçek anlamda bir aptallık. Benim kardeşim normalde bu kadar aptal değildir.
My brother's not usually a fool.
I've heard you say otherwise.
Aksini söylediğini duymuştum.
You and I both know the political complexities that necessitate the expedition.
İkimiz de seferi zorunlu kılan politik karşıtını biliyoruz.
It's vital for morale, but it's a bloodless guillotine is what it is.
Moral için hayati öneme sahip ama kansız bir boyutu bu.
You should put that in your speech. Very motivating.
Bunu konuşma eklemem lazım. Motive edici bir, belki senin için de bir boyutu.
They might just find a guillotine for you too.
There are so many things you can contribute to here in Lumiere that you have a real impact.
Bunlar. Burada bunların katkı bulabileceği o kadar da çok şey var ki gerçek bir etkileyici yaratacak şeyler.
Em, you're doing great work, really. Getting things ready for the last generation.
Harika bir iş çıkartıyorsun. Gerçekten son nesil için hazırlık yapıyorsun.
You've got it well in hand here. Let me do my part there, and why miss a chance to live?
Burada her şey kontrolün altında. Bırak ben de orada kendi üzerimde düşeni yapayım ve bizi yaşamak için bir şans vereyim.
We're never going to see each other again.
Bence de abi. Bir daha asla birbirimizi göremeyeceğiz.
You're so busy anyway. I barely see you.
Zaten o kadar meşgulsün ki seni nerede hiç göremiyorum.
Just take care of Maelle, okay?
Doğru. Mail bak tamam mı? Onun yanında götürmene izin verildiğine inanmıyorum.
Can't believe you're letting her go with you.
Me? You're her guardian too.
Ben mi verdim?
You stop her.
Sen de onun varisisin. Git durdur onu.
We're her guardians, not her jailers.
Biz onun varisiyiz. Gardiyanı değil.
She really wants off this island.
<laughs> Az önce bize gardiyanlık taslıyordu ama. <laughs> Bu adadan gerçekten ayrılmak istiyor.
Don't you have a speech to give?
Yapmam gereken bir konuşma falan yok mu?
You mean the one you so kindly wrote for me?
Benim için söyleyip yazdığın konuşmayı mı diyorsun?
Just suggestions. I thought it might help you understand.
Sadece önerim verdim. Anlamına kolaylaştırır diye düşünmüştüm.
I do.
Anlıyorum. Sadece ben...
Anyway, yeah, time for my
Neyse. Evet. Konuşma zamanı. Emma konuşmanın geçmesi bu sefer festivalin yolunu çıkacak. Evet. Çıkalım abi. Ben de bir su içeyim. Bu arada.
Expeditioners,
Seyirciler, Lumière'in kılıçlarından adamlığınızı onurlandırıyoruz.
the Sword of Lumiere. We honor your dedication. We do not take for granted that you dedicate your final year of life to keeping hope alive for all of Lumiere.
Hayatınızın son yıllarında tüm Lumière'in umudunu canlı tutmaya adadığınız için minnettarız.
Some of you are leaving to change the world.
Bazıları dünyayı değiştirmek için ayrılıyor.
Others to discover the secrets of our universe.
Diğerleri evrenin sırlarını keşfedinmek için.
Some to protect loved ones.
Kimileri de sevdiklerini korumak için, kimileri de bu çok kısa hayatları anlam bulmak için.
Others to find meaning in our all too short lives.
As you sail into the unknown, know that Lumiere stands with you.
Bilinmeze yelken açarken bilin ki Lumiere sizinle birlikte.
When you battle the Paintress, know that Lumiere fights with you.
Ressam kadın ile savaşırken bilin ki Lumiere sizi ne dövüşüyor.
Let the stones of her monolith crumble.
Onun monolitin taşlarını dağılsın.
Let her body lie at the end of the world,
Bedeni dünyanın sonuna yansıtsın.
unable to paint another death. Let the stars no longer be hidden by her oppressive silhouette.
Yıldızlar artık onun baskıcı silüeti tarafından gizlenmesin.
Let the world once again watch the sunrise without the shadow of the cursed figure.
Dünya bir kez daha güneşin doğuşunu lanetin figürünün gölgesinde olmadan izlesin.
May the wind of renewal take you to the ends of the earth.
Yenilenme rüzgarı sizin toprağa uçlarına götürsün.
Tomorrow comes.
Yarın gelecek.
Thanks to you.
Sizlerin sayesinde.
Expedition 33.
33. sefer.